Ülkemiz tarihinde bugüne dek üretilen en yüksek kıymete sahip teknoloji ürünü olan ilk milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A'nın milletimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milli teknoloji hamlesi hedeflerimiz doğrultusunda kritik teknolojilerde tam bağımsızlık yürüyüşümüzü emin adımlarla sürdürüyoruz. Bu anlayışla son yirmi iki yılda adeta sıfırdan dev bir Ar-Ge ekosistemi, inovasyon ve teknoloji altyapısı inşa ettik. Bugün ülkemiz satındaki yüz iki teknoparkta on bin altı yüzden fazla girişimimiz teknoloji geliştirme yolculuğunu sürdürüyor. bin altı yüzden fazla Ar-Ge ve tasarım merkezimizde firmalarımız inovasyon odaklı projeleri hayata geçiriyor. Yatırım, istihdam, üretim, icat ve ihracat rotasında yeni başarı hikayeleri yazıyoruz. Teknolojide paradigma değişimlerine doğru zamanda odaklanarak yüksek teknoloji ve katma değer üreten öncü Türkiye'yi hep birlikte inşa ediyoruz. Bu anlayışın işaret fişeğini savunma sanayinde yaktık. Gerçekleştirdiğimiz ürün, sistem ve alt sistem bazlı yerlileşme çalışmalarıyla sektörde yüzde yirmi olan yerlilik oranını yüzde seksenlerin üzerine çıkardık. Bugün Türkiye'nin milli ve özgün savunma sanayi ürünleri dünyada savaş paradigmasını ve jeopolitik dengeleri değiştirici unsurlardır. Benzer bir fırsat penceresini şimdi uzay teknolojilerinde görüyoruz. Fırlatma maliyetlerinde son yirmi yılda yaşanan hızlı düşüş uzay sektörünün ilerlemesine kapı araladı. Uzayın tarımdan sağlığa, haberleşmeden bilgi teknolojilerine, farklı alanlarda yeni buluşların ve teknolojilerin öncüsü olmasını daha da hızlandırdı. Teknoloji geliştirmede ve yüksek teknoloji üretiminde küresel ölçekte iddia sahibi bir ülke olarak ülkemizin uzayın sunduğu fırsatlardan yararlanmasını ve hak ve menfaatlerimizi korumayı bir tercihten öte zorunluluk addediyoruz. Bu anlayışla uzay bilimi ve teknolojilerinde insan kaynağı, tasarım ve mühendislik kabiliyetleri açısından ülkemizi adım adım ileriye taşıyoruz. Uzay alanındaki yetkinliklerimizin büyük ölçekte toplandığı uydu teknolojilerinde gerçekleştirdiğimiz yatırımlarla ülkemizi kendi uydularını geliştirebilen, üretebilen, test edebilen bir seviyeye ulaştırdık. Geçtiğimiz yıl uzaya fırlattığımız metre altı çözünürlüklü milli gözlem uydumuz İMECE ile artık dünyanın her yerinden hiçbir kısıt olmadan görüntü alabiliyoruz.
Haberleşme uydularımızın kapsama alanını yaklaşık beş milyar nüfusun yaşadığı coğrafyaya eriştirecek TürkSat altı A projesiyle de haberleşme uydularının üretimi ve geliştirilmesinde elde ettiğimiz kazanımlardan bugüne kadar yurt dışından temin ettiğimiz ve görüntüleme uydularına nazaran daha sofistike teknolojileri bünyesinde barındıran haberleşme uydularının üretiminde en ileri düzeyde yararlandık. Tüm aşamalarını yerli olarak gerçekleştirdiğimiz proje sürecinde uydumuzun uçuş bilgisayarları, güç dağıtım ve düzenleme birimleri, yıldız izler, tepki tekeri, elektrikli itki sistemi gibi yirmi üç farklı çeşitte toplam seksen dört ekipmanı yerli olarak üreterek yüzde seksenin üzerinde bir yerlilik oranını yakaladık. Sistem entegrasyonu sonrasında gerçekleştirilen üç yüz doksan altı çevresel ve fonksiyonel testle uydumuzun uzay şartlarına ve fırlatma koşullarına uygunluğunu doğruladık. Tüm bu kabiliyetlere sahip, kendi haberleşme uydusunu üretebilen on bir ülkeden biri olduk. Artık Türkiye uydu teknolojilerinde A takımında ilk on birdedir. dört Haziran iki bin yirmi dörtte uydumuzun fırlatma alanına nakliyesini gerçekleştirdik. O günden bu yana arkadaşlarımız fırlatma öncesi kontrol testlerini, yakıt dolum faaliyetlerini ve fırlatma aracı ile entegrasyon çalışmalarını tamamladılar. TÜBİTAK Uzay, TUSAŞ, Aselsan, C-Tech ve TürkSat ekiplerinin başarılı ortak çalışmasıyla bugünlere gelen projede kritik bir eşiğe inşallah birazdan hep birlikte şahitlik edeceğiz. Bu fırlatma sonrasında bir ilki daha gerçekleştireceğiz. Uydumuzun yörünge yerleşme operasyonu ilk kez bizim mühendislerimiz tarafından yürütülecek. Bu bize daha iddialı projeler için önemli bir tecrübe kazandıracak. TürkSat altı A'nın fırlatma sonrasında görev yapacağı, dünyadan otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometre uzaklıktaki yer sabit yörüngeye inşallah salimen varmasını temenni ediyorum. Ülkemizin uzay alanında çalışma yürüten farklı kurum ve firmaları bünyesindeki kabiliyetleri bir araya getiren bu tarihi misyonun ardından Milli Uzay Programımız doğrultusunda uydu geliştirme alanında kamuda bulunan kapasiteyi tek çatı altında toplayarak küresel rekabet gücüne sahip milli uydu markamızı oluşturacağız. Bugüne kadar uydu geliştirme ve üretimi sürecinde elde ettiğimiz teknolojik yetkinliklerin ekonomik değere dönüşmesini hızlandıracağız. Ar-Ge ve üretim kabiliyetlerimizden yeni uydu projelerimizde ve Ay programımızda en üst düzeyde istifade edeceğiz.
Ülkemizin uzaydaki vizyonu ve iddiasını ortaya koyan Milli Uzay Programımız doğrultusunda güçlü ve bağımsız bir Türkiye'nin yerini uzayda da tahkim edeceğiz. Türk astronot ve bilim misyonumuz kapsamında Cumhuriyet tarihimizde ilk kez bir Türk vatandaşımız Alper Gezeravcı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda on üç bilimsel deneyi başarıyla gerçekleştirdi. Diğer astronotumuz Tuva Cihangir Atasever de geçtiğimiz ay yedi bilimsel deneyi icra ettiği bir yörünge altı araştırma uçuşunu tamamladı. Önümüzdeki dönemde Ankara'da kuracağımız uzay teknoloji geliştirme bölgesiyle teknoloji girişimciliğinde Avrupa'nın yıldızı haline gelmiş ülkemizden uzay alanında yeni teknoloji girişimlerinin çıkmasını tetikleyeceğiz. Ay programımız çerçevesinde kendi mühendislerimiz ve bilim insanlarımız tarafından tasarlanan ve üretilen milli imkanlarla geliştirilmiş itki sistemine sahip bir uzay aracıyla Ay'a erişeceğiz. Uluslararası işbirlikleriyle kuracağımız uzay limanıyla ülkemizin uzaya bağımsız erişimini temin edeceğiz. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'le, düzenlediğimiz gökyüzü şenlikleriyle, eğitim ve girişimci destek programlarıyla uzay bilimi ve teknolojilerinde Türkiye'nin en kıymetli hazinesi insan kaynağımıza yatırım yapmayı hız kesmeden sürdüreceğiz. Türkiye yüzyılında küresel uzay ekonomisinden pay alan, uzayın sunduğu fırsatlardan en üst düzeyde yararlanan, uzay bilimi ve teknolojilerinde varlığını güçlü şekilde ispat eden bir Türkiye'yi inşallah hep birlikte yükselteceğiz. Sözlerime son verirken milli teknoloji hamlemizi himaye eden, ısrarı, iddiası ve liderliğiyle Türkiye'nin teknoloji geliştirmede asırlık kazanımlar elde etmesine öncülük eden Sayın Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Mühendislerimiz, teknisyenlerimiz başta olmak üzere projenin hayata geçmesi için alın teri ve akıl teri döken, bu geceki gururu bizlere yaşatan herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yükselsin milli teknoloji hamlesi, yaşasın tam bağımsız Türkiye, başlasın Türkiye yüzyılı diyorum. Sağlıcakla kalın.